Çok ciddi bir gıda terörü yaşıyoruz. Liderliği kimseye kaptırmıyoruz. Dolar beş kat yükselmiş, mazot yedi kat yükselmiş, gıda fiyatları on iki ile yirmi kat artmış. Sınırlar değişiyor. Dışarıda Allah'a şükür bu işleri hallediyoruz da detaylarına girmeyelim. Ama içeride biz bu gıda terörüne karşı maalesef elimiz kolumuz bağlı bir görüntü sergiliyoruz. İnsanlardan yükselen feryadı duyuyoruz. Yani bu iş artık inanın farklı bir noktaya geldi. Bence bir milli güvenlik sorunu haline geldi. Bak Osmanlı döneminde hatalı, kusurlu ya da pahalı mal satan esnafın, hani derler ya bize öğrettiler, ayakkabısını, çarığını çatıya atarmış.
Bravo, aynen.
Bu hileli mal satıyor, bu pahalı satıyor diye. Bunların da ayakkabısının, çarığının artık o dükkanların çatısına atı, atılmasının vakti geldi de geçiyor bile.
Sevgili Zafer Şahin çok güzel söyledi. Şu anda bu konuda şampiyonluğu kimseye bırakmıyoruz. Ama bizler mi kaptırmıyoruz yoksa birileri mi yaptırıyor? Hani kuklaya değil ya kuklacıya bakmak lazım derler. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi ülkesine giderseniz gidin, hiçbir firmanın, hiçbir fabrikanın o ülke içerisinde tekelleşmesine, fiyat belirleme konumuna gelmesine izin vermezler. Örneğin benim Amerika'da kaldığım yıllarda Kaliforniya'da ilk önce dört tane, sonra beş, altı diye numaralandırılarak market zinciri kurmaya kalkan bir Alman firması vardı. Ürünleri ilk başta piyasadan çok uygun satmaya başladı. Müşteriyi topladı. Ardından parça parça arttırmaya başladı ve olağanın üzerine de çıkarttı. Yer tabi elit bir yer. Millette para var. Pek sorgulayan da yoktu. E bizim de öğrencilik yıllarımız. Ucuz nerede onu araştırıyoruz. Devamlı buradan alışveriş yapardım. Bu olay benim dikkatimi çekmişti. İnanın o firmanın macerası bir yıl bile sürmedi. Bir yıl sonra bir gün önünden geçiyorum. Bir baktım dükkan kapanmış. Yanımda yine öğrenci arkadaşım var, ona sordum. Ne oldu? Niye kapattılar burayı dedim. Firmaya Amerikan hükümeti el koymuş. C E O'sunu da F B I gözaltına almış. Daha sonra da sınır dışı etmişler.
Ülke içindeki bütün mal varlıklarına da el koymuşlar. Şimdi aklıma geliyor ve diyorum ki neden benim ülkemde böyle bir şey yapılamıyor? Sevgili Zafer Şahin'in de dediği gibi yurt dışında sınırlarımızın ötesinde destanlar yazıyoruz. Hatta emin olun şu anda yaptıklarımızla dünya şekilleniyor. Çünkü dünyanın merkezindeyiz ve bu coğrafyada güçlü bir devlet olursanız aynı Osmanlı İmparatorluğu gibi olursunuz. Ama bir şeyi eksik yapıyoruz. O eksik yaptığımız şey ise şu anda bir beka sorununa, milli güvenlik sorununa dönüştü. Bakalım o eksik yaptığımız şey neymiş?
Kapısına çivileyin, millete ibret alem olsun.
Kadı efendi ben ettim sen etme. Kadı efendi bağışla Kadı efendi kölen olayım.
Duydunuz değil mi? Her ne kadar bir dizi sahnesi olsa da bir tarihçi olarak söylüyorum. Bundan daha fazlası yapılıyordu. Milletin rızkına göz dikene yaşam hakkı dahi verilmiyordu. Buradan açıkça söyleyemiyorum. Siz anladığınız ne olduğunu. Çünkü gıda ile oyun oynamak, hileli malları piyasaya sürüp insanları hasta etmek, fahiş fiyatla fazla para kazanacağım diye milletin cebindeki rızkını çekip almak aslında Allah'a savaş açmaktır. Çünkü Yüce Allah katiyen reddettiği bu tip hırsızlık yöntemini bir uyguluyorsa kusura bakmayın, o adama her şeyi yapacaksınız. Nasıl mı? Örneğin pandemi döneminde hatırlarsınız, üç harfli marketlerin bir C E O'su televizyona çıkıp ve resmen ağza alınmayacak laflarla Cumhurbaşkanımızı ve devletimizi tehdit etti.
Çok açık söylüyorum. Biz bu ülkenin temel taşlarıyız. Bu temel taşını yerinden oynatmaya da bunların güçleri yetmez. Bize bakarak ya bir tuğla da ben koyayım bu memlekete, bir binanın temel taşına bir kürekte harç ben koyun demeyen, bir tane dikili ağacı olmayan insanlar sizlere ve bizlere bu yakıştırmaları yapıyorlar. Bir ahlaksızlar, bir edensizler. Sizlere bundan sonra sizin tonunuzda cevap vereceğim, bunu bilesiniz.
Duydunuz değil mi? Ne şekil tehdit ediyor. Şimdi ben A B D'de bulunmuş biri olarak hemen buradan söyleyeyim. Bu adam o bahsettiğim Alman marketlerini açmaya çalışan iş adamı gibi çıkacak. İşte o zaman artık kim vardı diyelim, Baba Bush vardı. Örnek veriyorum. Baba Bush'a diyecek ki sizin gücünüz bana yetmez. Ben size sizin tonunuzdan konuşacağım. Bre bilmem neler. Buradan söyleyemiyorum diyerek hakaret edecek. Bakın arkadaşlar, bu işin şakası yok. Karşınızdaki adam devleti tehdit ediyor. Cumhurbaşkanını tehdit ediyor. Amerika'da bu olay olduğu an size yemin ederim ki o konuşmayı yapıp daha kürsüden inmeden F B I kollarına giriyor, onu götürüyor. Ve bir daha o adamdan haber dahi alınamıyor. Büyük devletler böyle çalışır. Aynı Osmanlı'daki gibi.
İşte az evvel dinlediniz. O konuşuyor, arkadan durmuyor bile. Gereken yapılıyor. Onun işi bitti artık. Onun artık bir daha ticaret yapma, bir şey üretme şansı falan da yok. Hayatı elinden alınır. Çünkü şakası yok. Peki o günden bugüne kadar ben buradan kendi insanlarımıza soruyorum. Siz o üç harfli marketlerden alışverişinizi kestiniz mi? Tabii önce biz keseceğiz. Bileti ilk önce biz keselim, ondan sonra devlete yüklenelim. Ben ne zaman gidersem ağzına kadar dolu kardeşim. Adam da çıkıyor meydan okuyor. Sizin gücünüz bana yetmez diyor. Hadi bakalım çık işin içinden. Hükümetin bu konuda pasif kaldığını biliyoruz. Sayın Şahin'in de dediği gibi dışarıda destanlar yazıyoruz. Gerçekten de öyle. Ama içeride elimiz kolumuz bağlı bunlardan azar işitiyoruz. Ve milletimizin rızkına nasıl göz dikecekler onu izliyoruz. Böyle bir şey yok. Dedim ya, dünyanın hiçbir yerinde yok. Bunu Papua Yeni Gine'de yapsanız o ilkel kabile bile adam seni mızrakla kovalar.
Çok ciddi bir gıda terörü yaşıyoruz. Yani dünya üzerinde, evet arkadaşlar da çıkarmış, bizim kadar gıda enflasyonu yaşayan, gıda fiyatlarının böyle kontrolsüzce arttığı birçok ülke var ama biz maalesef bu konuda liderliği kimseye kaptırmıyoruz. Bak ben sana birkaç rakam vereyim. Dolar kuru pandeminin başında iki bin yirmi Mart'ta altı bin dokuz yüz lira, altı nokta dokuz lira, mazot altı lira. Şimdi bu aradan geçen dört yılda dolar beş kat yükselmiş, mazot yedi kat yükselmiş, gıda fiyatları on iki ile yirmi kat artmış. Bak on iki ile yirmi kat. Hani şimdi bunlar diyor ya maliyetler arttı. İşte kardeşim ortada dolar beş kat artmış, mazot yedi kat artmış, sen yirmi kat zam yapmışsın. Ya şimdi bunun bir mantıklı açıklaması var mı? Sen maliyetlerin beş kat arttığı bir dünyada yirmi kat zam yapmışsın ürünlerine. Şube sayılarınızı yüzde dört karlılıkla çalışıyoruz dediğiniz halde geçen yılın rakamını veriyorum, bu marketlerden bir tanesi yedi bin olan şube sayısını on iki bine çıkardı. E kardeşim madem yüzde dört gibi düşük bir karlılıkla çalışıyorsun, şube sayını neden yüzde yüze varan bir oranda arttırdın? Demek ki bir şey var ortada. Ha şu var Göksu, bunlar sadece gıda ürünlerini artmıyorlar, arttırmıyorlar. Bunların olduğu yerde kiralar da artıyor.
Evet.
Bunlar gittikleri sokaktaki her şeyin enflasyonunu arttırıyorlar. Bir de öyle bir durum var. Ee, yakın dönemde bu coğrafya alt üst olurken çok önemli işlere imza attı. Tarih değişiyor, coğrafya değişiyor, sınırlar değişiyor. Bizim en güçlü olduğumuz zaman bu zaman.
En önemli hamleleri yaptığımız zaman dışarıda Allah'a şükür bu işleri hallediyoruz da detaylarına girmeyelim. Ama içeride biz bu gıda terörüne karşı maalesef elimiz kolumuz bağlı bir görüntü sergiliyoruz. Yani bu iş artık inanın farklı bir noktaya geldi. Bence bir milli güvenlik sorunu haline geldi. Abarttığımızı düşünenler olabilir ama biz bu toplumun içerisinde yaşıyoruz. İnsanlardan yükselen feryadı duyuyoruz. İnsanlar gerçekten çarşıya, pazara, markete giderken iki değil üç kere düşünmeye başladılar. Etkili ve caydırıcı tedbirler alınması lazım. Bak Osmanlı döneminde hatalı, kusurlu ya da pahalı mal satan esnafın, hani derler ya bize öğrettiler, ayakkabısını, çarığını çatıya atarmış.
Bravo, aynen. Kesin.
Bu hileli mal satıyor, bu pahalı satıyor diye. Bunların da ayakkabısının, çarığının artık o dükkanların çatısına atı, atılmasının vakti geldi de geçiyor bile.
Özellikle temel gıda, peynir, yumurta, zeytin, yağ, şeker, un gibi maddelerde üç harfli marketlere gidiyorsun farklı fiyat. beş tane M'si olan o malum markete gidiyorsunuz farklı fiyat. Bakkala gidiyorsunuz farklı fiyat. Bunun hiçbir izah şekli yoktur. Bunun artık beklenmemesi gereken bir iş olduğunu artık belirtelim. Milletin cebine elini sokmuş, durmadan çekip çekip alan birileri var. Milletimizi aynı bir köleye döndürme yönünde ilerliyorlar. Değerli izleyenler, bugüne kadar hep söyledim. İçeriye çok dikkat edin. Çünkü bunların böyle tesadüfen oluşmuş yapılar olduğunu falan zannetmeyin. Sayın Devlet Bahçeli'nin son yaptığı girişimi hepiniz biliyorsunuz. İçeride ayaklanmayı bekleyen çok büyük bir kitlenin olduğunu ben buradan belirteyim. Ve bu çevrelerde bu ayaklanmayı bekleyen grubun tepesindekilerin eline geçirdiği başta sebze meyve hali, bazı gıda firmaları, içerideki o malum devlet mensubu zenginlerin de elinde bulundurdukları firmalarla kombine olarak eşgüdüm içerisinde fiyatları belirlemeye başladıklarını biliyoruz. Bunlar dışarıdan yıkamadıkları Türkiye'yi, Türk milletini içeride ekonomiyi batırarak yapacaklarından da adım gibi eminim. Ve bunu yaşayacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. O marketlerin, o gıda üretim fabrikalarının altını çekip çıkarttığınızda o malum devlet mensubu ve ayaklanmaya kalkacak olan kesimin sahiplerin olduğu yakında ortaya çıkacak. Hem de çok yakında ortaya çıkacak. O zaman bu ülkenin içinde bu millete kimler düşmanlık yapmış, kimler hainlik yapmış, gerçekten o malum devletle nasıl kol kola girmişler, gerçekten o malum devletle nasıl da kol kola girmişler, ayna gibi ortaya çıkacak. İşte o zaman diyeceksiniz ki bu kadar da fazla kardeşim.
Kadıncağız diyor ki biz bir domates biber için diyor tam dört ay uğraşıyoruz diyor.
Fidesini ekmek için bahçeye hazırlıyoruz, fideyi ekiyoruz, çapayı yapıyoruz, gübreyi yap-, bakımını yapıyoruz ve ürünü topluyoruz. Kooperatife beş, altı bilemedin yedi, sekiz liraya bunu veriyoruz. yirmi dört saat sonra benim sekiz liraya verdiğim biber, domates markette altmış, yetmiş, seksen lira. Bunu görünce kahroluyoruz diyor. Kaldı ki diyor o sekiz liradan diyor bana kalan diyor üç dört lira diyor. Benim aylarca cefasını çektiğim ürünüm diyor yirmi dört saatte benim kazandığımdan on kat fazla kazandırıyor. Kime? İşte kime olduğu belli değil. Yani bu durumun acilen bir çözüme kavuşturulması gerekiyor. İnan herkes çok dertli.
Çok çok.
Sen güzel hatırlattın. Yani mesele sadece market şu bu da değil. Bak ya memlekette çorba ya çorba çorba. Allah'ın çorbasını iki yüz elli liraya üç yüz liraya satan yerler var. Hadi en böyle şeyi yüz elli liraya falan satıyor.
Çay.
Ya arkadaş
Çünkü az evvel de dediğim gibi hiçbir şey tesadüf üstüne oluşmadı. Bunlar uzun zamandır bu hazırlığın içindeydiler. Amaç dışarıdan yıkamazsalar içeriden ayaklanmayla beraber gıda fiyatlarının patladığı, milliyetçisinin de solcusunun da sokağa döküldüğü bir kaos ortamını oluşturmak. Devlet istediği kadar maaşlara zam yapsın. Yaptığı zam işe yaramayacak. Her şeyin fiyatı bir günde eşgüdüm içerisinde artacak. O verilen maaş zamları da eriyip gidecek. Bu olayın aynısını evlerde de oldu. Aynı şekilde o inşaat firmalarının tamamı, bakın abartısız söylüyorum, o dev firmaların tamamı yine bunların elinde. Alt müteahhitler, yani daha ufak çaplı müteahhitler de doğal olarak bunları kendilerine baz alarak onlar da aynı fiyatlara artışlarını yaptılar. Sadece milleti yemeksiz değil, aynı zamanda da evsiz bırakmak için girişimde bulundular. Ve neticede aldılar. Ben her zaman söylüyorum. Dolar yedi lira civarı iken yüz kırk yüz elli bin liralık bir bir artı bir daire bugün nasıl iki buçuk trilyon, yani iki buçuk milyon olabiliyor? Ve bu fiyatlar satılmamasına rağmen, bakın ısrarla söylüyorum, satılmamasına rağmen neden bu fiyatlar aşağı inmez? Amaç bellidir. Türk milletinin evlatlarını evsiz bırakmak. Onları gıdadan uzaklaştırmak. Millet artık patlama noktasına gelip yeter be deyip isyan başlatmak. Bunun başka bir anlatma şekli de yok. Çünkü bunu yapan adamlar zaten zengin. Paraya ihtiyaçları yok. Bunu da maliyetlere yükleyip bakın ekonomi çok yanlış yönetildi, maliyetler fırladı, bizi kurtarmıyor deyip suçu doğrudan devlete atarak isyanı körüklemek. Elbette ekonomide hatalar yapıldı. Elbette dolar kuru arttı. Peki bu kadar mı arttı? İşte Sayın Şahin'in de dediği gibi beş altı kat arttıysa sen de o kadar arttırabilirsin. Sen neye dayanarak yirmi katlık bir artış yapabiliyorsun? Burada bu enflasyonu tetikleyen unsurun dolar olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolar arttığı zaman Arttıysa o arttırma miktarına göre zam yapabilirsin. Sen maliyetini neye göre belirliyorsun? Hayali bir takım rakamlara, değerlere göre belirleyemezsin ki. Dünyanın kullandığı rezerv para dolar mı? Dolar. O zaman ona göre belirleyeceksin. Altınsa altına göre belirleyeceksin. Şu anda bunu herhangi bir şeyle belirleme gibi bir durum söz konusu bile değil. bir artı bir bir daire o gün yüz kırk yüz elli bin liraysa bugün olması gereken rakam yedi yüz elli sekiz yüz bin lira. Çünkü dolar bu kadar arttı. Doların artışı katlamalı olarak bu şekil gerçekleşti. Peki iki buçuk trilyon ne? Adama diyorum ki bu parayı banka vermez. Banka aynı daireye ekspertiz değeri biçiyor yedi yüz elli bin lira. Ama krediyi yine vermiyor. Niye vermiyor biliyor musunuz? Konu faiz değil. Konu faiz artışından önce de vermiyordu. Kredi musluğu kapatılmıştı. Çünkü piyasadaki fiyat inanılmaz derecede bir balon. Böyle bir rakama Amerika'dan ev alıyorsan o zaman sendeki bir balondur. Ve bu balon eninde sonunda patlayacak. Yani şöyle söyleyeyim. Bir artı bir kutu kadar bir insanın yaşamayacağı ufaklıktaki kapsül bir daireye iki buçuk trilyon istedikleri parayı dolara çevirdiğinizde Amerika'da büyük bir arsa içinde müstakil bir ev alıyorsunuz. Bunun neresi normal? Para basan adamların ülkesinde, parası dünyanın rezerv para olduğu bir ortamda senin paran rezerv para mı ki adamdan daha üstün fiyata satacaksın? Ya da Amerika'dan daha pahalı nasıl olabilirsin? Oradaki nüfus üç yüz yirmi milyon. Ben buradan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Oyuna gelmeyin. Eski bir dairem vardı, ben de sattım. Hem de çok uygun bir fiyata sattım. Kentsel dönüşümde anlaşamadık. Ben de hissemi sattım. Kiraya çıktım. Yani ben de kiracıyım. Paramı altına çevirdim, oturdum bekliyorum. İsterse ortalık yansın, isterse ömür boyu kiracı kalayım. Ama onların istediği parayı asla ve asla vermeyecek. Çünkü öyle bir rakam yok.
Yıllardır bir çivi çakmadığın evine bak beş bin lira altı bin lira kira maksimum alman gereken evi sen yirmi bin liraya yirmi beş bin liraya kiraya verdiğinde kusura bakma ama en az o marketçi kadar sen de suçlusun. Sen şunu mu zannediyorsun? Memur maaşları artacak. Aa ben evi şimdi tutayım kiraya vermeyeyim. on gün sonra vereyim. Asgari ücret artacak, bir daha fiyatı arttırayım. Ya aslında ufak ufak içinde bulunduğun kayığı sen batırıyorsun. Farkında değilsin.
Evet.
İnşaat baronlarından, gıda baronlarından hepiniz haberdar olun. Bu işin içine bulaşmış kim varsa yakın bir zaman sonra temizlenmek zorunda. Aksi halde bu işin sonu gerçekten kötü bitecek. Öyle bekleyecek bir vakit falan da kalmadı. İnsanlarımızın sabrı da kalmadı. Birileri milletini soymaya devam ediyor ve biz sessizce bekliyoruz. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet Bahçeli'ye sesleniyorum. İkinci bir terör kalkışmasıyla alenen karşı karşıyayız. Amaçları insanlarımızı devlete düşman etmek. Lütfen ama lütfen bu işi en az terör kadar önceliğe alın ve operasyona başlayın. Milletimizin sizlerden en acil beklediği budur diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.